Ne güzel bir gün majesteleri. Ormanda dolaşmak için mükemmel. Ben daha iyi planlayamazdım. <laughs> Bugün kızımı bizimle zaman geçirmesi için şatoya davet ettim. Prensle tanışması için mükemmel bir fırsat.
Çok romantiksin Zara.
Ah, birbirlerini sevip evlenmeye karar verirlerse oğlumuz sonunda uslanır ve sorumluluğu öğrenir.
Buna çok memnun olurum efendim. Prens Hazretleri, size kızım Isabel'i tanıştırayım. O da bizimle gelecek.
Seninle tanıştığıma sevindim Charles. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Tam tersine Isabel. At binerken bana eşlik etmeniz hoşuma gider.
Babasına benzemediği için çok şanslı. Aa, duydunuz mu?
Duymamak için sağır olmak gerek.
Siz de aynı fikirdeyseniz yola koyulalım. Hadi yola çıkıyoruz.
Rüya gibi bir buluşma.
Şu Cinderella ne kadar da yavaş. Bir piknik sepeti hazırlamak ne kadar sürebilir ki?
Neden hep onu beklemek zorundayız?
Bence onsuz gidelim. O arkamızdan yürüyerek gelsin.
Hiç piknik yapmayı seven insanlara benzemiyorlar.
Sevdiklerinden değil. Annem Prens Charles'ın bugün ormanda olacağını duymuş. Onunla karşılaşmak için her şeyi yaparlar.
Düşünebiliyor musun? Biraz sonra Prens Charles'la aynı yerde olacağız. Dizlerim titriyor.
Önce nerede olduğunu bulmamız gerek. Pierre, hemen yola koyulalım.
Ama Cinderella sepeti hazırlıyor.
Önemi yok. O da yürüyerek gelir.
Nasıl isterseniz. Ya!
Nihayet. <laughs> Ah, olamaz. Bensiz gitmişler.
Ne kadar kabalar.
Bunu nasıl yaparlar? Bu hiç doğru değil.
Olsun, biz de kendi pikniğimizi yaparız.
İyi fikir. Bu daha eğlenceli olur ama sence de...
Onlara katılmamız gerekmez mi?
Üvey anneni bilirsin.
İtaat etmediğin için seni cezalandıracaktır.
Peki.
<laughs> İzlerini takip edelim.
Seni hayal kırıklığına uğratmalarına izin verme. Hmm.
Anne, Prens Charles'ı hiçbir yerde göremiyorum.
Sabırlı ol tatlım. Burası büyük bir orman ama eninde sonunda geleceğine eminim.
Burada olacağını kim söyledi sana?
Çok güvenilir bir kaynak.
Aa. Aa, biri geliyor.
Nerede? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Prens mi?
Hayır, bu Cinderella.
<laughs> Sonunda sizi buldum.
Çok yazık. Seni beklemiyorduk.
Hmm.
Hem de hiç.
Başka birini bekliyorduk.
<laughs> Özür dilerim. Hı, ne yapıyorsunuz?
Bu seni ilgilendirmez.
Gelen var mı?
Hayır, hiç yok. Ben de burada yemeğimi yakalamayı umuyorum.
<laughs> Belki de senden korkuyorlardır bir de.
Sıkı tutun, düşmeni istemeyiz.
Kim balık yemek ister ki?
Senin için yararlı.
Ne dedin canım?
Hiç, sesli düşünüyorum o kadar. <laughs>
Unutma, sabırlı ve sessiz olman gerek.
Ah, bir tane gördüm. Bence onu yakalayabiliriz. Evet. Ah! Ah! Misha, onu korkuttuğunu gördüm. O balığı neredeyse yakalamıştık.
Cinderella, hemen onu yere bırak.
Ama
kedime dokunmanı yasaklıyorum. Onu bana ver.
Aa! Aa!
Dikkatli olun.
Aa, şapkam. Aa, hayır Cinderella, bu senin suçun. Şimdi çabuk ol ve onu geri getir hadi.
Onu yakalayacağım, merak etme.
Dur, gitme.
Daha hızlı.
Siz burada kalın. Ben Cinderella'ya yardım ederim. Şapkayı senin için durduracağım.
Hayır, çok ağır.
Oh. Oh. Oh.
Ah! Papi, yaralanacaksın.
Şapkamı hala bulamadın mı? Kaybolmasa iyi olur. O benim en sevdiğim şapkam.
Hmm.
Hadi düş. Ah, ah, ah. Ah, bir düşürebilseydim. Ah, ah.
Dur.
Kımıldatamıyorum. Benim için çok fazla ağır Cinderella.
Ben halledebilirim.
Dikkatli ol.
İn oradan, boynunu kırabilirsin.
Şapkanı istiyor musun, istemiyor musun?
Tabii ki istiyorum ama tehlikeli görünüyor. Sakın yırtma.
Yakaladım.
Aa, şapkam, onu istiyorum. Aşağı in.
Aa! Aa!
Aa!
Aa!
<laughs> Ne inişti ama Cinderella. <laughs> Şimdi söyle bakalım nasıl görünüyorum?
Ha?
Aa, hayır, fırtına geliyor. Korkuyorum. Fırtınalardan ve şimşeklerden nefret ederim. Lütfen uzaklaştır onu, çok korkuyorum.
Saçmalama, havayı nasıl durduracağım ki?
Hmm.
Geçmesini beklemek zorundayız.
Bu hep senin suçun.
Pierre, son gördüğünde kızım neredeydi?
Cinderella ile şapkasını yakalamak için ormanda koşuyorlardı. İyi olduklarına eminim.
Ona bir şey olduğunu ve yardıma ihtiyaç duyduğunu hissediyorum. Hemen oraya git ve onu bul.
Ah, peki hanımefendi.
Çabuk ol!
Ah!
Aa! Aa! Jim bir sonraki krizini ne zaman geçirecek acaba?
Kim bilir?
Artık
Ha?
Ha?
dayanamıyorum. Hemen durdur şunu.
Yağmuru durduramam Jean.
Bu ağacın altında daha fazla duramam. Annemi bulmak istiyorum.
Şimdi mi?
Evet, git bir yeri bul. O beni taşıyabilir. Ben bu yağmurda yürüyemem. Hadi kalk.
Tamam.
Ben burada mı kalayım?
Evet lütfen. Böylece onu gözetleyebilirsin. Bir şey olursa haber verirsin, tamam mı? Kıpırdamayacağına söz ver Jean. Elimden geldiğince çabuk Pierre'le döneceğim.
Anneme bana bir sandviç ayırmasını söyle.
Aa!
Aa.
Yılın bu zamanı hiç böyle bir fırtına görmedim. Ne etkileyici değil mi?
Hı?
Ne etkileyici değil mi dedim.
Hı? Aa. Aa.
Jean, Cinderella! Kızlar, neredesiniz? Benekli, bu yağmurda bizi duyamayacaklarından eminim. Herhalde izleri de siliniyordur ama aramaya devam etmeliyiz. Hadi çabuk ol.
Cinderella, burada ne arıyorsun? Jean nerede?
Jean ormanda, bir ağacın altında.
Onu orada öylece terk etmene kim izin verdi? Ne cüretle kız kardeşim olmadan buraya gelirsin sen?
Gelmemi o istedi, Pierre'i ona götürmek için.
Pierre uzun zaman önce onu aramaya gitti.
Orada öyle durma. Git bak bakalım iyi mi? Hadi.
İzlerini buldun Benekli, aferin.
Pierre, Benekli, başardınız. Jean tam orada, kütüğün altında.
Hayır, artık değil.
Ha?
Gitmiş.
Bizi bekleyecekti. Seni bulmak için oradan ayrılmıştım.
Demek ki tek başına gitmiş olmalı.
Onu bulmalıyız Pierre.
Bu ormanın içini hiç bilmiyor. Her yerde olabilir.
Aa. Aa. Cinderella beni terk etti. Zaten Pierre'le döneceği de yoktu. <laughs> Acele edip bunu anneme söylemek istedim ama onun dediği gibi ağacın altında beklemeliydim. Çünkü şimdi korkuyorum. Kaybolmuş olabilirim. Ne istiyorsun? Çekil yolumdan. Ha? Aa! Anne!
Aa, o da ne? Aa, av partisi mi? Aa, kim bunlar? Ormanda sadece kraliyet ailesi avlanabilir. İnanamıyorum. Demek ki Prens Charles da bugün burada olacak. Aa, sonunda rüyalarımın erkeğiyle tanışacağım.
Bugünün ata binmek için mükemmel bir gün olduğunu kim söylemişti?
Belki de gökyüzü sevinç gözyaşları döküyor. Yakında olacak mutluluklar için ve tabii en mutlu insan ben olacağım.
Prensin evliliğini ima ediyorsun değil mi?
Evet, prens krallıktaki bütün kalpleri kırmaya bir son vermezse yakında şikayet edecek kimse kalmayacak.
Rahatsız ediyor muyum?
Aa, hayır, hiç de değil.
Hepimiz Prens Charles'ın kendine bir nişanlı bulması gerektiği konusunda hemfikiriz. Bana kalırsa da fazla uzağa bakmasına hiç gerek yok.
Güzel bir çift oldular.
Evet, mükemmel bir çift. Prensin Isabel'le evlenmesinin bütün krallığa büyük refah getireceğine eminim ben.
Baba, bizi utandırıyorsun. Ha?
Alex, benim gördüğümü sen de gördün mü?
Evet, tavşanları kovalayan bir tilki.
Hmm. Peşlerine düşelim. Ha! Ha!
Yakında kraliyet ailesinin bir parçası olacaksın.
Belki ama aptalca oyunlarına zaman ayıracağına benim kalbimi kazanmaya çalışmasını dilerdim.
Catherine, Prens Charles'la tanıştığımı öğrenince çok kıskanacak beni. Aa!
Artık korkmayın genç bayan, benimle güvendesiniz. İsterseniz sizi şatoma götürebilirim.
Aa! <laughs> Hep hayal ettiğim gibi. Bu fırsatı kaçırmamam gerekiyor.
Jean! Neredesin?
Bu kızın izini nasıl bulacağız?
Umarım bir ayıya falan rastlamamıştır.
Ayılardan söz etme Pierre.
Sis kalkana kadar patikadan uzaklaşmamalıyız.
Ama neden?
O zaman biz de kayboluruz.
Ama sisin kalkmasını beklerken oturup kalamayız değil mi?
Cinderella!
Ha? Papi, biz de seni arıyorduk. Jean nerede?
Beni izleyin, size göstereceğim.
Cinderella, dur! Oraya gidip Jean gibi kaybolma sen de. Beni bekle. Orada yalnız olmanı istemiyorum. Tehlikeli olabilir. <laughs> Aa, oh.
Zavallı Pierre. Umarım tekrar ayağa kalkabilir.
Onun için yapabileceğimiz bir şey yok.
Hadi çocuklar, kovalayın onu. Yapabilirsiniz. Evet, böyle devam edin.
Şu tilki bayağı akıllıymış. Onu kaybettim. Ama buralarda daha pek çok tilki olmalı.
Biraz yürüyüp ne bulabiliriz bir bakalım, ne dersin?
Evet, iyi fikir.
Bunlar prensin av köpekleri olmalı. Aa, bir tilki. Aa!
Orada büyük bir şey var Charles. Bir ayı olabilir.
Harika, hiç ayı vurmamıştım. Hadi yaklaşalım.
Aa! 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 Aa!
Aa!
Aa!
Aa, olamaz. Jean'i vuracaklar. Onu kurtarmalıyım. Ateş etmeyin. O benim kız kardeşim.
Ha?
Durun. Jean, iyi misin?
Yardıma ihtiyaçları var mı bir bakalım Alex.
Senin için çok endişelendik.
Endişelendiniz mi? Dalga mı geçiyorsun? Sayende bir ayıyla karıştırıldım. Öyle korktum ki anlatamam.
Tamam, sakin ol. Hepsi geçti.
Nasıl olur da beni ayı zannederler? Şapkamı görmediler mi?
Ah, sakin ol. Her şey yolunda canım.
Öyle korktum ki çok korkunçtu. Titremem hiç geçmeyecek. Bütün bunlar hep senin suçundu Cinderella.
Ama bizi ağacın orada beklemen gerekiyordu.
Sus! Benimle böyle konuşmanı yasaklıyorum. Benim yerimde sen olmalıydın Cinderella ve emin ol seni kurtarmazdım.
Bu söylediğin hiç hoş değil.
Cinderella, bana cevap verme.
Cinderella mı dedi?
Şu elbisemin haline bir bak. Prensin beni bu şekilde görmesine izin veremem.
Hmm.
Çabuk temizle. Bunu anneme söyleyene kadar bekle. Cezalandırılacağından eminim.
Onun için hayatını tehlikeye atıyorsun ve sana böyle mi karşılık veriyor?
Hı? Çabuk ol, üşüdüm. Karnım da acıktı.
Prens Charles.
Senin adın Cinderella.
Sen Prens Charles'sın. Ne kadar yakışıklı görünüyorsun.
Bu hayatımda gördüğüm en güzel kız.
Hadi Charles, gidelim artık.
O gerçekten Prens Charles. Bu bir rüya değil. Tam önümde duruyor.
İşte sonunda adını öğrendim.
Prens mi dedin? Nerede? Cevap ver. Prens Charles burada mı yoksa? Ben kimseyi göremiyorum.
Tam oradaydı. Gözlerime baktı. Tam rüyalarımdaki gibiydi. Ama gerçek olduğunu biliyorum. Ah.
Jean, sonunda seni bulduğumuza çok sevindim. Her şey yolunda mı?
Hayır. Neredesin sen? Beni bulman neden o kadar uzun sürdü söyle.
Yağmur izlerini sildi.
Çabuk ol, beni hemen anneme götür. Bu korkunç sıkıntı beni yürüyemeyecek kadar bitkin kıldı.
Peki efendim.
Peki ya Cinderella? O bizimle gelmiyor mu? Cinderella?
Ona biraz zaman ver. Galiba rüya görüyor.
Hmm.
Av başarılı mıydı majesteleri?
Hadi Isabel, Prens Charles'ın mükemmel bir nişancı olduğunu çok iyi biliyorsun. Çok av yakaladığına eminim.
Aslında hiçbir şey yakalayamadık. Pek günümüzde değildik herhalde.
Hayal kırıklığına uğramış olmalısın.
Aa hayır, hiç de değil. Çünkü en değerli yaratığı buldum.
Efendim? En değerli mi dedin?
Evet, hem de en güzel.
Anlıyorum.
Zavallı tatlım, böyle bir durumda ne kadar korktuğunu anlayabiliyorum kızım. Bunu düşünmemeye çalış.
Düşünmekten kendimi alamıyorum anne. Hayatımın en kötü günüydü.
Benim de öyle. İyi ki prensle karşılaşmadın canım.
İyi olduğuna emin misin Cinderella? Biraz şaşkın görünüyorsun tatlım.
Neden öyle dedim Benekli?
Katılıyorum. O gülümsemenin bir nedeni olmalı.
Charles'ı gördüm.
Ha?
Ne? Yalancı Charles mı yani? Böyle hissetmeni sağlayan o mu? Onu mu gördün? Söylesene.
<laughs> Evet ama artık ona öyle diyemeyiz. Onun aslında Prens Charles olduğunu öğrendim. O soylu biri.
Herkesin dediği kadar yakışıklı mı peki?
Nasıl göründüğünü biliyorsun şapşal.
Ne düşündüğünü anlamak için yüzüne bakmak yeterli.
Bence çok yakışıklı olduğunu düşünüyor.
<laughs>
Peki onunla konuşabildin mi? Adını biliyor mu?
Eve gidelim. Hepinizi geçeceğim.
<laughs>
Charles bir yalancı değil.
Çok mutlu görünüyor. Planladığım gibi prensle karşılaşmış.